İspir yolu üzerinde buraya ait yöresel ürünleri bulunan satış yeri, aynı zamanda içeride e, fabrikası var olan yere geldik. Burada orijinal ballar var, pekmezleri var, cevizleri, fasulyesi, buranın fasulyesi de çok önemli. Böyle hepsini sayamayacağım sizlere. Çok güzel şeyler var. Evet. Şu an beyefendi sağ olsun izin verdi bize. Çekim yapıyoruz. Atölyesine girdik. Bu pestil üretim yeri burası. Bayanlar çalışıyor. Böyle incecik seriyorlar. Dut pekmeziymiş bu. Böyle. Burası böyle. Burada gördüğünüz büyük e, depolarda, depo mu diyeyim artık, ocak, pekmezler pişiyor. Bakın şöyle. Yine dut pekmezi. İlk etapta bu bulunan büyük raflarda seriyorlar. O aşağıda yapılan serme olayını buraya gelip bırakıyorlar. Ay, daha sonra da bu çarşaf gibi asıyorlar buraya. İncecik, güneşte değil. Güneş birebir vurmuyor. Bakın şunu ya, incecik. Bunlar kuruyor burada. Tam pekmezini göstereyim size. Bakın renklerini. Böyle fabrikasyon bir yer burası. Halka uygun fiyatlarda satılıyor.
Şu anda boş ama
Satıyorsunuz mu pekmez?
Arkadaşlar burası da tamamen güneş usulü pişirilen pekmez e, atölyesi, tesisi.
tesisi. Evet.
Fakat şu an yok. Ama inanın o kadar bir sıcak anlatamam.
Dün akşam indirdik hepsini.
Güneş enerjisi kurmuşlar. Doğal olarak tamamen hiç ateşsiz pişen pekmez yeri burası.
Aynen.
Sahibi, adınız neydi sormayı unutmuşuz.
Nurhan Akbulut hanımefendi.
Evet, kaç yıldır buradasınız?
Ee, Beşinci yılımız.
Evet.
Tamamen doğal üretim yapıyoruz burada. Ee, pekmeze, duta zaten müdahale yapmıyoruz.
Satışınız Türkiye çapında var.
Kendi neyse oluyor. Pestile de sadece dutun dışında, dutun çırasının dışında bal katıyoruz. Daha yumuşak olması için.
Ha, daha güzel, ha, daha organik oluyor.
Başka koruyucu hiçbir madde kullanmıyoruz.
Hiçbir madde yok. Çok güzel.
Dışarıdan madde tatlandırıcı kullanmıyoruz.
Çok iyi.
Şeker hastası bile tüketebilir bizim ürünlerimizi. Bu konuda
Yeriniz tam olarak burası neresi?
burası İspir merkeze üç kilometre.
Hı.
Ana yol üzerinde. Hemen yola cepheyiz.
Hı.
Ee, zaten Facebook, Instagram sayfalarımız da var. Oradan da ulaşabilirler bize.
Evet.
Gönül rahatlığıyla sipariş verebilirler.
Tamam. Oldu.
İspir Yörem nokta com olarak e, sitemiz var. Oradan alışveriş yapabilirler. Takıldıkları yerde bizi arayabilirler. Yardımcı oluruz. Dostane bir paylaşım.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz.
Gönül rahatlığıyla vicdanen rahatız.
Bize iyi, iyi mekanınızı açtınız, anlattınız. Sağ olasınız.
Sağ olun.